Ki İran e, bankalar sisteminde yaptırım kapsamında olan ülkelerde, Türkiye'de bu kapsama girdi. Girdiği için uymak zorunda e, kabul ediliyor. Ama mesela e, zamanında şey yapsaydı, e, Avrupa ülkeleri gibi bastırsaydı, Avrupa Birliği ülkeleri gibi bu yaptırımlardan muaf olabilecekti ve bu tür istismarlara hiç açık olmayacak şeffaf bir ilişki biçimiyle ticaretini yapacaktı İran'la.
E, Avrupa Birliği'nin bakanı var ama ilişki yok.
İşin o bir kısmı. Şimdi işin o bir kısmı, o, o tarafı bir, bir yana ayıralım. Şimdi mesele e, e, şöyledir. İsrail veya Amerika'da bir lobinin söylediği gibi Amerika'nın tek yanlı yaptırımlarına uyulmadığı için ticari, bu ticaretin parasının kara para olarak adlandırıldığını ben cemaatin yayınlarında bangır bangır duyuyorum. Şimdi arkadaşlar bir aklımızı başımıza alalım. Buna İsrail böyle diyor. Karapara diyor. Türkiye ticaret yapmış. Yolsuzluğu bir kenara bırakarak söylüyorum. İran'da ticaret yapmış. Ama tabii e, bu yaptırımlar bilmem ne dolayısıyla usulüne uygun yapmamışlar. Onun için onun için işin içine istismar da girmiş olabilir.
Evet, altın yakalanmış.
O yolsuzluk kısmıdır, onu bir kenara ayırıyoruz. Ama iyi kötü Türkiye bu işten para kazanmış. İran'dan işte petrol almış, bilmem neyle ödemiş. Bu tabii İran zor şartlarda olduğu için, yaptırımla karşı karşıya olduğu için çok da piyasa şartlarında gerçekleşmemiş bu ticaret ve Türkiye buradan iyi para kazanmış. Türkiye'nin hazinesine para girmiş. Bu paraya cemaat mensupları kara, kara para diyor.
Rüşvet de oradan gelmiş.
Karapara diyor bu. Bu, bu, bu ödünç bir zihindir. Bu, bu kabul edilemez. Olmaz. Bu para Türkiye'nin, milletin, hepimizin cebine girdi bu para. Nasıl kara para olur? Buna İsrail kara para der.
Vallahi benim